Kanalımdan herkese merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Büyükşen cinayeti ile ilgili acı gerçek ortaya çıktı. Savcılık bu konuyla alakalı gizlilik kararı aldı. Ama bu karar alınmadan önce Büşra'nın arkadaşı cinayeti itiraf etti. Sizlere kötü bir haberimiz var. Büyükşen cinayeti artık işlenmeyecek. Bunun nedeni ise Büyükşen cinayetine yayın yasağı getirildi. Sizlere söylediğimiz gizlilik kararı ise bunun için Büşra'nın arkadaşı ve kendisinin arkadaşına anlattığı sırrı Büşra Büyükşen'in yakın arkadaşı anlattı ve herkesin tahmin ettiği gibi olmuştu. Bunun sebebi ise Büşra'nın arkadaşı Esra Cenkoğlu her şeyi Büşra Büyükşen'in kendisine dediği her şeyi birebir anlattı. Anlattığı şeyler ise şu şekilde. Biz evdeydik o gün, babam ile Uğur abim telefonda tartıştılar ve babam benim can oğlumdan başka bir şeyim yok dedi. Uğur abim ise çok sinirlendi ve telefonu babamın üstüne kapattı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.